Merhaba değerli HDC sakinleri. Bu videomuzda sizlere Samsung Galaxy cihazlarınıza Odin programı ile bilgisayarınız üzerinden nasıl yazılım atabileceğinizi göstereceğim. Bu işlem bize nerede lazım olacak? Telefonumuz donma yapıyor, kasıyor ya da son sürüm güncelleme dosyasını bilgisayarımıza indirip fabrikasyon bir şekilde yazılım atmak istiyoruz. Bu durumlarda Odin programını kullanıyoruz arkadaşlar. Rootlama yaparken de yine telefonlar Odin programı Samsung cihazlarda çok işimize yarıyor. Şimdi öncelikle bizim cihazımıza ait firmware dosyasını indirmemiz gerekiyor. Ama firmware yani yazılım dosyasını indirmek için telefonumuzun product kodunu bilmemiz gerekiyor değerli arkadaşlar. Telefonumuzun product kodunu öğrenmek için telefonumuzun ayarlar kısmına giriyoruz. Ayarlardan telefon hakkında kısmına geliyoruz. Telefon hakkında kısmına tıkladığımızda arkadaşlar yukarıda telefon numarası ve model numarası şeklinde görünüyor. Bakın en üstte telefon adımız Galaxy S10 Plus demiş. Model numarası SM-G975F olarak görünüyor. Bunu bilmeniz yeterli arkadaşlar. Bu sizde farklı olabilir. Samsung telefonlarda ayarlarda telefon hakkındaya girdiğinizde bu model numarası yazar. Burada sizin bilmeniz gereken tek şey model numarası. Bu kodu aldıktan sonra Samfirm programını açıyoruz. Samfirm programında model yazan kısma bu kodu yazıyoruz arkadaşlar. Benimki SM-G975F. Sizinki farklı olabilir arkadaşlar. Region kısmı ise ülke bölge demek oluyor. Burayı standart olarak Samsung cihazların tamamında tur olarak seçebilirsiniz arkadaşlar. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Bu seçimi yaptıktan sonra Check Update diyorsunuz. Check Update dedikten sonra en güncel sürümü program otomatik olarak bulup bu şekilde dosya adı ve versiyon olarak karşımıza getirecektir telefonumuza ait. Bundan sonra download diyebilirsiniz arkadaşlar. Decrypt Automatically seçili bırakın. Buradaki hiçbir kutucuğu boşaltmayın. Çünkü arkadaşlar program indirdikten sonra otomatik olarak indirmiş olduğu dosyayı decrypt ediyor. Yani şifresini çözüyor ki biz Odin programı ile kullanabilelim. Bu işlemden sonra buna download diyorsunuz. Dosyanın kaydedilmesini istediğiniz yeri seçip kaydet diyorsunuz. Ve bu program dosyayı indirip indirme tamamlandıktan sonra tekrardan aşağıda decrypting file diyecek. Aşağıda decrypting file de finish olana kadar bu programı kapatmıyorsunuz arkadaşlar. Decryption finished yazısını gördükten sonra arkadaşlar Samfirm ile işimiz bitiyor. Şimdi dosyayı indirmiş olduğumuz konuma gidelim hep birlikte arkadaşlar. Bu indirmiş olduğumuz dosyayı sağ tuş buraya ayıkla diyoruz WinRAR kullanıyorsak. 7zip kullanıyorsak da yine buraya ayıkla diyoruz.
Ayıklama işlemi tamamlandıktan sonra Odin programını açıyoruz. İndirmiş olduğumuz programdaki dosyaları sırasıyla seçiyoruz. Benim telefonumda BL, AP, AP dosyası uzun sürebilir arkadaşlar. Bazı eski model telefonlarda bakın burada yazıyor zaten Old Model Download One Binary yazıyor. Yani tekil dosya oluyor bazı eski model cihazlarda. Yeni model cihazlarda da bu şekilde BL, AP, CP ve Home CSC olarak 4 dosya oluyor arkadaşlar. AP dosyasının yüklenmesi uzun sürüyor. CSC'ye de Home CSC'yi atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu adımlar tamamlandıktan sonra telefonumuzda herhangi bir sorun yaşamak istemiyorsak yapmamız gereken bir işlem var. Ayarlardan hesaplar ve yedekleme, hesaplar kısmına geliyoruz arkadaşlar. Buraya çok dikkat etmemiz gerekiyor. Buradaki hesaplardan çıkış yapın Odin'den telefonunuza yazılım atmadan önce. Eğer çıkış yapmazsanız sonrasında bunun şifresini istiyor bizden. Hesabı kaldır diyoruz. Hesabı tekrar kaldır diyoruz ve bu şekilde hesaptan çıkış yapıp yazılım atmaya dikkat ediyoruz arkadaşlar. Bu çok önemli bir adım. Bu adımı lütfen atlamayalım, sıkıntı yaşamak istemiyorsak. Şimdi Odin programımız hazır. Cep telefonumuzu bilgisayarımızda download moduna almamız gerekiyor bu yazılımı atabilmek için. Benim telefonum Galaxy S10 Plus ve bunu download moduna almak için telefonum kapalı konumdayken telefonun Bixby tuşu, ses kısma tuşu ve power tuşlarına aynı anda basıp telefonumun ekranına warning diye bir yazı gelmesini bekliyorum. Bu yazı geldikten sonra aşağıda seçenekler çıkıyor. Volume up continue, volume up long press, device unlock mode. Device unlock modu rootlarken kullanıyoruz arkadaşlar. Volume down, cancel restart the phone. Ben download modu alıp yazılım atmak istediğim için bir kez ses açma tuşuna basıyorum ve telefonum gördüğünüz gibi COM4 olarak bilgisayarımda tanımlandı. Şimdi bu aşamadayken start dediğimde telefonuma flash atma işlemi başarılı bir şekilde başlamış oluyor arkadaşlar. Burada dikkat etmemiz gereken öncelikli husus, indirdiğimiz flash dosyası kesinlikle güncel versiyon olmak zorunda. Eğer telefonumuzda kurulu olan sürümden eski bir sürümü bir şekilde indirip atmaya çalışırsak Odin programı hata verecektir, yazmayacaktır. Özellikle yeni modeller için. Bu şekilde telefonumuza yazılım attığımızda fabrikadan ilk çıktığı gibi tertemiz oluyor. İçerisindeki her şey temizleniyor ve telefonumuzda performans artışı da oluyor arkadaşlar bu şekildeki flashlama ile. Telefonumuzun flashlama işlemi başarılı bir şekilde tamamlandı arkadaşlar ve telefonumuz yazılımı aldı. Odin ile flashlama işlemi bu kadar arkadaşlar. Telefonumuz başarılı bir şekilde yazılımı aldı ve açıldı. Odin programının indirme linkini de sizlere videonun açıklama kısmında paylaşıyor olacağım arkadaşlar.
Kanalımızda incelediğimiz ve inceleyecek olduğumuz birkaç üründen ve de 15 adet Windows 10 Professional lisansından oluşan güzel bir çekiliş hazırlayacağız sizler için değerli arkadaşlar. Birkaç gün içinde çekiliş detayları ile ilgili videomuzu da kanalımıza yüklüyor olacağız.
Bu tür içeriklerin devamı ve bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri etkinleştirebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.